Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklınızdaki insanla aranızdaki güncel durumlara ve gelecekte aranızda neler olabileceğine dair bir bakım yapacağız bugün hep beraber. Ve her videoda artık biliyorsunuz bunu bir şeye bağladım. Yani sürekli aynı şeyi söylüyorum ama yeni abone olanlar için de ya da soranlar için de aklımızdaki insan dediğinizde ilişki boyutunuz hiç fark etmez. Platonik olabilirsiniz, evli olabilirsiniz, üçlü bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Yani hepsi olabilir. Aklınızdaki insan sizin sevdiğiniz kişidir, niyetlendiğiniz kişiye dair bir açılım oluyor burada. Ve şu an ne halde olduğunuzu geçmiş enerjileriyle ve gündem enerjileriyle karışık bir halde bakıyor olacağız. Aranızda neler yaşanmış, neler olmuş, bitmiş, şu an neler oluyor? Buna bakacağız. Burada uyumlandığınız takdirde gelecek enerjileri de sizin için tutarlılık gösterecektir. Hatta tarih vermeye çalışıyorsak ne? <laughs> Tarih verebilirsek tarih de vereceğiz. Ve gelecekte de mesela aranızda ne gibi durumlar olabilir bakacağız. Yani direkt ben kartlarıma gördüğünüz gibi burada bir soru yöneltmeyeceğim. Sadece sizin enerjinizde. Yani sizin aklınızdaki insanın ve sizin aranızdaki ilişki boyutunun, ilişki tipinin yansıttığı konuyla ilgili bize ne verirse neler olabileceğine dair kehanet gibi düşünün bunu. Kehanet alacağız, öyle söyleyeyim. Yine ben ikili bir sıra hazırlayacağım. Burası klasik tarot destemle hazırladığım güncel enerjilerin olduğu ve altın tarotta hazırladığımda gelecek enerjilerin olduğu. Çok sevdim ben böyle açılım yapmayı. Yani normalde biliyorsunuz yelpaze açılımıyla giderdik ama çok net cevaplar alabildiğimizi hissettim. Hoşuma gitti yani. Yine de sizin de sevdiğinizi düşünüyorum ben bu şekilde olmasını. Onu söyleyecektim. Birazdan daha net görün diye kameranın açısını değiştiririm ben. Önce bir burada enerjilerimizi alalım. Durumlara bakalım. Şunu şimdi ayarlayalım şöyle. Tamam. Pasaklı duvarımız gözüktü yine. <laughs> Evet. Güncel enerjiler için burası tamamdır.
Yani gelecek dediğimizde de mesela tabii ki tarih alabiliyorsak tarih vermeye çalışacağız ama bazılarınız için, hani ben niye bunu aldım? Bazılarınız için daha yakın zamanlarda da olabilir. Bazılarınız için biraz daha geç gerçekleşebilir. Onu söyleyeyim çünkü kolektif bir yorum olduğunda da hani tutarlılık gösterecektir. Çünkü nasıl burçlarımız birbiriyle tutarlılık gösteriyor ya da bazı dönemlerde aynı şeyleri yaşıyor oluyor insanlar. Mesela dünya olaylarında gibi bazen aynı şeyleri yaşıyor oluyoruz. Zaten kolektifte uyumlanmamızın sebebi de bu. Aslında çok farklı bir kısmımız, hani böyle insanları işe 3'e 4'e bölün. İlişkiler neredeyse aynı tipte bu 3-4 bölüm arasında. Çünkü evrende her şey aynı. Yani burada hiçbirimiz birbirimizden üstün değiliz. Çok farklı şeyler yaşamıyoruz aslında. Tabii ki de her birimiz özeliz ama nasıl bu dünyaya geldik? Aynı adımlardan geçtik. Nefes alıp verdik, ağladık. Anne karnından çıktık. Aynı mantık. Yani bazen böyle düşününce her şey o kadar yalan geliyor ki bir yerde de. Çünkü uzun zamandır düşündüğüm bir konu da şu. Bu kadar şey yaşıyoruz, ediyoruz. Belki küçük küçük dertleri kafamızı takıyoruz. Ya da minicik olayları büyütüyoruz kendi gözümüzde. Hayatı kendimize zehir ediyoruz ama öldüğümüzde de, yani bir gün o nefes almayı bıraktığımızda da, yani bir sabah uyanacağız ve hiç bilmeden, <laughs> karamsar konuşmuyorum da, yani hiç o gün son günümüz olduğunu bilmeden gidivereceğiz. Yani belki önce sevdiklerimizi kaybedeceğiz. Hani o yüzden burası çok geçici ve her şeyin aynı olduğu bir dünya. Bir sınavdayız aslında burada. Ve bunun bilincinde her zaman olmamız gerekiyor bir yerde de. Kendimize sık sık hatırlatmamız gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum. Tamamdır. Şimdi güncel duruma bakalım bu insanla aranızda ve daha sonrasında da gelecekte neler olabilirmiş. Onlara bir bakım yapıyor olacağız. Kartlarımızı açalım. Evet, bir soğukluk gördüm. Hepsini açıp öyle yorumlamak istiyorum ama yine de tutarlı olması açısından. Evet, bayağı bir soğukluk gördüm. Hatta bir ayrılık ya da bir mesafe, uzaklık da burada söz konusu. Hani ben size şöyle küçük küçük söyleyeyim. Belki burası tutmayanlar mesela direkt videoyu kapatabilirler. Evet, bir fincan çay. Çok garip bir şey ya. Şu Osho kartlarında bir fincan çay geldi. Az önce kartları kutudan çıkardığımda da bu kart açılıp bana kendisini göstermişti. 5. çakra ve topluluk. Şimdi güncel duruma baktığımızda şöyle bir durum söz konusu.
Birbirinize biraz soğuk davrandığınız bir dönemdesiniz. Hatta kırıcı bir takım sözler söylenmiş olabileceğine dair bir konu da var yani aranızda. Bir anda duvarlar örmüş olarak gözüküyorsunuz. Cinsiyetiniz fark etmez. Kılıç kraliçesi ve kılıç kralı. Her iki tarafta, ilişkinin her iki enerjisi de kendisini biraz geri çekmiş ve kendi özgürlüğüm, kendi alanım dediği bir alan içerisinde. Evet, burada kılıçlar kaldırılmış. Şimdi tekrar söylüyorum, kılıç dediğimiz şey de kılıç ne için kullanılır? Yani birilerini yaralamak için, birilerini öldürmek için <laughs> kullanılır. Ve bu kılıçlar havaya kalkmış. Yani birbirinizi belki de yaralamak ya da bazı şeyleri bitirmek istediğiniz bir durum ama yaralamışsınız. Yani bu kılıçlar boşuna havaya kalkmamış anladığım kadarıyla. Eril olan taraf, erkek olan taraf bu ilişkideki biraz özgürlüğüne düşkün bir taraf diyebilirim. Yani kimsenin kendisine karışmasını istemediği, kendi gücünün elinde olmasını istediği bir pozisyonda. İlişkinin dişi tarafı da ben zaten kendi kendime yetebilen, güçlü bir karakterim, güçlü bir pozisyonum var, sana boyun eğmem diyen bir halde olarak geliyor bize. Ama inanılmaz derecede bu ikilinin yalnızlık enerjisi çalıştırdığını, yani kendinize bu süreçte aslında bunu yaparken de karşı taraftan da yara almışsınız, siz de yaralamışsınız. Bir yalnızlık içerisinde ikili olarak girmişsiniz. Yani her ikinizde de gözüküyor bu. Ve bir yandan aranızdaki durumu iyileştirmeye dair bir çalışma içerisinde olduğunuzu ama özellikle karşı tarafın, aklınızdaki insanın yoğunluklarının olduğunu, yani maddi konularla belki iş dünyasında yoğunluklarının olduğunu söyleyebilirim. Evet, bu kişiyle aranızda güzel bir potansiyel varmış. Duygusal potansiyel. Hani belki evliydiniz, belki sevgili oldunuz ya da sevgililik yolunda ilerliyordunuz. Ya da belki de platoniktiniz ama bu duygusal fırsat gözden kaçırılmış. Çünkü olumlu, pozitif şeylere değil, daha çok negatif şeylere ve korkulara odaklanılmış. Birbirinin eksik taraflarına bakan iki taraf var. Yani o olumlu şeyi görememişsiniz. Kupa dörtlüsü kartıyla beraber burada size aslında evren tarafından, ilahi güç tarafından çok güzel bir fırsat sunulmuş bu insanla ama yani ben karşı tarafın da gözünün biraz dışarıda olduğunu söyleyebilirim. Özellikle üçlü bir ilişki tipiyse bu. Karşı tarafın çapkın olma potansiyeli de var ama gözü başka şeylerde kalmış. O yüzden bu ilişkiyi yaşamaya çok da şans vermemiş olabilir. Ama her ne olursa olsun kılıç altılısı kartın ben de gerçekten bu potansiyelinin kaçırılıp aslında bir şeyler inşa etmeye ikiniz de çalışmışsınız. Yoksa bu kadar yalnız hissetmezdiniz. Ama ya araya bir mesafe, yani bir aranızda şehir uzaklık farkı ya da bir tamamen ayrılık bırakıp terk ediş. Yani bundan bahsediyor kartım bana. Ya böyle bir zor, yani ya bir terk ettiniz ya bir uzaklaştınız. Zaten arada kesinlikle bir soğukluk var ve duvarlar örülmüş diyebilirim. Şimdi aklınızdaki insan dediğimizde Şöyle bir şey, sizinle yeni bir hayata başlamak istemiş, yeni bir şeyler istemiş. Hani sıfırdan bir başlangıç istemiş diyebilirim. Ama birbirinize gösterdiğiniz tavır sonrasında bu kişi kendisini bir boşluk içerisinde hissetmiş. Yani siz de bu insan için emek vermek istemişsiniz ama bir yandan yara aldığınızı görüyorum ben bu kişi tarafından. Aldığınız yaralar da size nasıl desem çok böyle bir şey yapma isteğinizi kaçırmış diyebilirim. Hani çok kendi halinde, kendi kafasında böyle ikiye ayrılmışsınız. Bir birlik olmaktan ziyade ki ben burada bir birlik teması istediğinizi görüyorum güncel durumda. Ama bunu bir felaketle, abonoz yani aranızda aslında güzel bir şeyler yaşanacakken bunu bir felakete doğru götürdüğünüzü söylüyor bize. Yani şu an bu aklınızdaki insan evet bir boşluk içerisinde hissediyor size karşı kendini. Daha çok ne yapacağını bilmiyor. Kendisini siz yokken ya da aranızdaki bu durumdan ötürü yalnız hissediyor, doğru. Aynı zamanda sizin duruşunuzdan da gücünüzden de etkilenmiş. O da aynı tabloyu çiziyor. Yani sen güçlüysen ben de güçlüyüm gibi bir böyle çatışma alanı, bir ego savaşı hissettim. Arka planda bu kişi evet sizinle bir şeyler olması için uğraşmaya çalışıyor. Ama kendi hayatında daha önemli bir takım işlerinin olduğunu, özellikle maddiyat ya da iş konularının olduğunu. Çünkü aynı zamanda tılsım kartları da burada söz konusu. Bakın yani maddi bir takım kayıplardan da geçtiği, bu insanın maddiyat için çalıştığı ve bu ilişkide bir takım problemlerini de kendi hayatına yansıdığı, bunu yansıtmak istemediği gözüküyor açıkçası burada. Şimdi aklınızdaki insanla aranızda yine söylenmek istenen bir takım sözler varmış. Yani konuşmak istediğiniz bir takım konular olmuş. Ama ben konuşma cesaretini çok da bulamadığınızı ya da boğazınızın düğüm düğüm olduğunu ya da belki de o konuşma şansını bulamadınız. Yani bir zamanı gelmedi onun. Böyle bir durum. Ve çevrelerinizin çok farklı çevreler olduğunu da görüyorum. Ya çok farklı çevrelerden insanlarsınız. Ve bu aklınızdaki insanın çevresi de sizi biraz rahatsız etmişe benziyor. Özellikle aklınızdaki kişi dediğimizde bir eril enerji ise yani rakipleriniz var diyebilirim. Bu insanın çevresinde kadınlar var. Yani kadınlar olan bir kişi ama sizinle bir birlik istemiş, evet. Yine de bu çok mümkün olmamış gibi. Yani bir felaket gibi bir durum yaşamışsınız. Yani canınızı sıkan bir durum yaşamışsınız ve gardları kaldırmışsınız diyebilirim. Çünkü bir fincan çay kartım iki kere geldi bana. Yani çok da anlamına bakmadım bu kartın ama az çok tahmin ediyorum. Anlıyorum şimdi enerjilere baktığımda da. Bir tane adam gözlerini beralte beralte açmış, uyanık kalmaya çalışıyor. Hani suratı da asık, hiçbir şeyden memnun değil. Bir böyle çayla ayılmaya çalışıyor, kendine gelmeye çalışıyor ama memnun değil. Şimdi aranızdaki Durumu düzeltmek istiyorsunuz. Bu durumdan memnun değilsiniz. Bu gözüküyor. Hatta bu adamın gözlerinden gece uykusuzlukları bile olduğu gözüküyor. Yani bu da bir enerji mesela. Hiçbir şey tesadüf değil. Öyle düşünün. Gece uykusuzluklarınızın olduğu bile zaten ben özellikle aklınızdaki insan dediğimde bu kişinin çok yorgun olduğunu fark ediyorum zaten. Kendi işte maddi konusu, iş hayatı bir. İkincisi bu uzaklık ve kendisini biraz işte yalnız hissetmesi konuları üst üste gelmiş bu kişi için. O yüzden çok da bir şeylerden memnun olmuyor şu an. Şu an dünyaları önüne serseniz dediğimizde de bir dünya <laughs> geldi burada. Dünyaları önünüze serseniz de bunu isteyen ama buna çok karamsar bakan, bazı iyi tarafları, pozitif yönleri şu an hayatında göremeyen, yaşadığınız durumlardan ve kendi hayatındaki durumlardan ötürü göremeyen bir insan. Yani ne dedik? Önüne dünyaları serseniz memnun olmuyor. Adam dünyalara bakıyor. <laughs> Bakar mısınız? Dünyaya bakıyor, insanlara bakıyor. Suratı asık yani, gülmüyor. Bir birliktelik istiyor ama şu an bu birlikteliğe gücü yok. Bu birliktelik içinde memnun olabilecek bir hayatı yok. Hayat koşulu yok. Böyle söyleyebiliriz açıkçası. Yani siz de bu kişi için ölüyorsunuz, bitiyorsunuz diyemem. Evet, tabii ki de bir şeyler hissediliyor, bir şeyler isteniyor ama siz de bu kişinin size yani bir yalnız bırakma, sizi yalnız bırakma durumu olduğunu fark ediyorsunuz. Aynı zamanda incinmişsiniz de biraz. Yani canınızı yakan noktalar da var ama her şeye rağmen güçlü bir tablo takındığınızı söyleyebilirim. Enerjiniz güçlü yani. Hani ben eğilmem, ben bükülmem havasına girmişsiniz bir yerde. Güzel yapmışsınız. Çünkü karşı tarafın, ya iki tarafta böyle özgürlüğünü ve kendi gücünü gayet güzel belli ediyor. Güncel durumlarda, geçmişten bakarak da diyebiliriz. Şimdi geleceğe baktığımızda peki bu kişiyle ne olur? Hadi bakalım. Ermiş. Kader çarkı. Değnek onlusu. Büyücü. Azize. Değnek prensi. Ben zaten buradan az çok bir adım geleceğini görmüştüm. Yakut bize aşkı simgeler. Yakut kartı. Onu da söyleyeyim. Kız çocuğu. Hani burada çocuğu olanlar da var. Bakın kalp. Gelecek güzel geliyor. <laughs> Ve kalip. Devam edelim. Yine de tam olarak görmek istiyorum. Umut dedi ve merkezde kalmak dedi. Şimdi anlatacağım. Bunun hikayesini biliyorum çünkü. Denge meleği. Şefkatli bağlantılar. Evet, gelecek enerjilerini çok sevdim. Ya az çok zaten şu geçmiş enerjileri de bana umut vermişti. Çünkü böyle bir şeyler henüz aranızda yıkılıp yakılmamış. Evet, bir terk ediş, uzaklaşış, Birbirinizi kırma durumları enerjilerine girmişsiniz. Bu doğru. Ama şimdi geleceğe baktığımızda şöyle bir şey. Biz ne dedik? 5. çakrada burada problemler var. Boğaz çakrasında konuşulmayan konular kalmış aranızda. Bu insanın size söylemek istediği, sizin de ona söylemek isteyip söylemediğiniz konular söz konusu olmuş. Şimdi gelecekte kadersel birlikteliğin hala bitmediğini ve kader çarkının dönmeye devam ettiğini gösteren bir kartımız var. Yani kader çarkı burada bir dişil enerji etkisi himayesi altında dönüyor özellikle. Özellikle ilişkinin dişi enerjisinde şans dişi enerjinin yanında diyebiliriz. Burada bir kadersel birliktelik söz konusu. Yani ruh eşidir, ruh ikizidir demiyorum ama birbirinize öğreteceğiniz, birbirinizden alacağınız bir takım konular söz var. Hikayeniz bitmemiş, bu söylenebilir burası için. Çünkü birbirinizin ruhuna çok da iyi geldiğiniz yönler söz konusu. Evet, gelecekte de bir takım yıpranmalar, yorgunluklar içerisinde hissedip yine böyle önünüzü göremediğiniz bir dönem olacak. Zaman olarak derseniz özellikle 2 hafta, 2 ay içerisinde bu kişiyle bir iletişim sağlanacak ve aranızdaki duruma özellikle önümü göremiyorum, ben bu ilişki içerisinde yoruldum dediğiniz noktada bir şifa inecek ve bu insanın değnek prensiyle beraber burada bir adım atacağını söyleyebilirim. Hem de özellikle Azize kartının altına değnek prensi gelmiş. Azize bize bir şeyleri bilen bilge bir kadını, kutsal bir kadını simgeler. Elinde de bir kitap vardır. Yani kitap da bize kaderden bahseder bu arada, onu söyleyeyim. Yani kaderinde olacakları bilen bir kadından bahsediyor. Ve sayı olarak da 2 aldık burada, beklemeye devam eden. Çünkü olacakları bildiği için olacakları bekleyen bir kadın ve altında da değnek prensi. Sana arzularımla geleceğim diyen bir beyefendi. Yani karakterlerin erkek veya kadın olması burada önemli değil. Kolektifte farklılık gösterecektir. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Bazıları bu örtümdeki <laughs> simgeye takılmış. Bakın kartın üstünde de var aynı sembol, gördünüz mü? Yani bunlar sembolik şeyler. Bunlara o kadar takılmayın lütfen. Ne yapayım şimdi, üçgen ve göz var diye bu kartı da mı kullanmayayım? Çünkü birkaç son yorumlarda geldi bu. Çok özür diliyorum. Ama yani görüyorsunuz sembolik şeyler bunlar. Yani burada her şey, gördüğünüz her şeyin bir anlamı var aslında. Her nasıl desem, şu kader çarkının üzerindeki sembollerin, bilmem nelerin, yani burasını biraz böyle düşünün. Burada böyle semboller olmak zorunda. Şu şurada hani olmak zorunda. Anlatabiliyor muyum? Devam edecek olursak şimdi. Gelecekte evet bu kişiden gelecek bir adım var. Özellikle bir ay içerisinde bir iletişim gerçekleşebilir ve 2 hafta 2 ay içerisinde de bir şeylere başlanabilir. Bunu neden söylüyorum? Çünkü arada bir kere bu kişiyle büyük bir aşk var. Yani gelecek dediğimizde de hayranlık, birbirinize duyduğunuz bir hayranlık ve gönlünüzü birbirinize verme durumu. Yani tamamen duygularla hareket etme durumu gündeminizde olacak. Özellikle karşı taraftan bir adım geleceği için Bu tarafın aşka geleceğini, yani duygularını dinlemeye başlayacağını söyleyebilirim. Çünkü o da kaderinde değişimler yaşadığı bir evrede demiştik ya burada hayatında şu an farklı ilgilenmesi gereken bir takım konular var. Merkezde kalmak kartıyla geliyor. Yani burada bir kadın dans ediyor ve topluluk onu izliyor ama bir kişi başka bir yöne bakıyor. Oraya ama yani şöyle bir şey. Ama onun önünde dans ediyor gibi. Sanki onun için dans ediyor gibi bu kadın da. Şimdi bunun anlamı da şöyle bir şey. Bu dönemde hayat kadınlarına çok önem veriliyor ve bu da bir hayat kadını. Dans ediyor orada ve çok değerliler bu dönem içerisinde. Ve adam da tamamen kendisinde kalıp oraya bakmamaya. Çünkü bu da bir rahip. Ve oraya bakarsa, yani anlatabiliyor muyum? Bir rahibin bir hayat kadına bakması, Notre Dame'ın kamburu gibi <laughs> bir konu. Yani kendi hayatına, kendi merkezinde kalmaya çalışıyor. Kendi koşullarına, kim olduğuna odaklanmaya çalışıyor. O hayat kadınına bakmamaya çalışıyor. Burada ne dedik? Bu insan kendi maddi konularıyla, kendi hayatıyla bir takım konularla uğraşıyor ve yönünü o tarafa çevirmemeye çalışıyor. Yani merkezinde kalıyor açıkçası. Bir şeyleri akışına bırakmış oluyor. Ama daha sonrasında yine Osho kartları bize diyor ki bu durum değişecek çünkü yani sizin aranızda bir umut var, bir sarılma isteği, bir birliktelik isteği var. Yani aranızda bir de bir aşk var. Bu net bir şekilde geliyor zaten aranızda aşk olduğu burada. Yakut ve kalple beraber. Bu umut ikinizde de var bu arada. Karşı taraf da sizinle çünkü ne olmak istiyordu? Bir araya gelmek, bir birlik olmak istiyordu. Ve artık bazı şeylerden memnun olduğu bir döneme girecek bu kişi. Peki neden? Çünkü aranızdaki durum dengeye geliyor. Yani enerjiler karışmış olabilir. Yaşadığınız koşullardan, bu insanın koşullarından dolayı. Hani bir memnuniyetsizliği vardı zaten hayata karşı. Bazen böyle dönemler olabiliyor. Ve başka insanlar da onun enerjisini çekmiş. Ama bu durum tamamen dengelenecek. Özellikle bunu size yaptıran konu, size yaptıran şey evren olacak yani. Yani ilahi planda var kader çarkıyla burada aranızdaki bazı şeylerin dengeye gelmesi. Ve o umutla beraber tekrar bu kişiyle zaten ruhani bir bağlantı, birbirinizin ruhuna dokunduğunuzu söylüyorduk. Tekrar aranızda bir bağlantı oluşacak. Hatta şu karta baktığınızda bir saniye. Burada ne dedik? Sarılmak isteyen iki insan var. Burada da sarılmış iki insan var değil mi? O bağlantı kurulacak yani. Bir şekilde gelecekte bu insanla bir sarılacaksınız diyormuşum. Korona var, sarılmayın. Yok. <laughs> Şaka yapıyorum. O bağlantıyı kurup artık daha güzel bir şekilde yolunuza devam edeceğinizi söyleyebilirim. Çünkü en başında bu insan sizinle yeni bir başlangıç yapmak istiyordu. Ve burada o yeni başlangıç yapılıyor. Özellikle at enerjisi burada söz konusu. Evet, klasik altın destemizde at enerjisi görmedik. Ama burada bir at enerjisi, bir şeylerin hareketli bir zamana gireceği ve bir adım atılacağı bir döneme girilecek. Aranızdaki şey masum. Bu bir.
Bu insan sizi masum görüyor. Bu iki, evliler için de ya da çocuğu olanlar için de bir kız çocuğu ya da çocuk bekleyenler için de bir kız çocuğu gündemi söz konusunda olacak. Bu kolektifte birden fazla anlam teşkil eder. Evliler için genelde aradaki çocuğu temsil eder, kız ya da erkek. Ama normal hani evliliği olmayan ya da çocuğu olmayan ilişkiler için de masum bir ilişkiyi simgeler. Ve gelecekte de aranızdaki şeyin masumlaşacağı, bir dengeye kavuşacağı. Evet, o önünüzü göremediğiniz, yorulduğunuz ve yıprandığınız halden bir konuşmayla, bir iletişimle çıkacağınız ve bu hissinizin, hissiyatınızın şifa bulacağı. Çünkü kaderde bir birlikteliğin hala devam ettiği, birbirinizin ruhunda bir yer ettiğiniz ve aranızda gerçekten her ne kadar karşı taraf kendi hayat koşullarına odaklanmaya çalışsa da size karşı bir şeyler hissedip size o sarılma, sizi görme ihtiyacını duyduğu bir evreye gelecek. Arada da bu insanla büyük bir aşk var ya da yeni büyük bir aşk oluşacak ama kesinlikle masum bir şeyler diyebilirim. Gelecek biraz daha iyi gözüktü. Burada verebileceğimiz tarih 2 hafta 2 ay içerisinde bu durumları yaşamanız olası ve mümkün açıkçası. Açılımımız bu şekildeydi. Yani umarım size faydalı olabilmişimdir ve rezone olduysanız eğer buraya kadar dinlemişsinizdir diye düşünüyorum. Umarım yani aldık kabul ettik. Sizin için hayırlı kişi ise inşallah böyle olsun diyelim. Eğer benden özel açılım almak isterseniz aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresimiz ve mail adresimiz var. Oradan ulaşabilirsiniz. Ve eğer rezone olduysanız bana abone olabilirsiniz. Açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.